Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. SHIB fiyatı, büyük saatlik yeşil mumla tepki veriyor, sırada ne olabilir? Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Büyük işlemler son 24 saatte %19,4 arttı. Shiba Inu, genel kripto para piyasasında başlatılan bir yükseliş dalgasına bindi ve art arda 6 yeşil saatlik mum bastı. Fiyat akışı, SHIB'in iki büyük yeşil mum bastığı 4 saatlik grafikte daha görünür. Yatırımcılar düşüşü satın almak için koştururken, SHIB desteği 0.000084 dolara vurdu. Whale Stats'a göre SHIB, son 24 saat içinde en büyük Ethereum balinaları için en çok satın alınan varlıklardan biri oldu. IntoTheBlock verilerine göre, büyük işlemler, yani 100 bin doları aşan işlemler, son 24 saatte %19,4 arttı. SHIB'in fiyatı gün içi en yüksek seviyesi olan 0.00000935 dolar a yükselirken, bu büyük hamillerin satın almasına tepki gösterdi. Yayımlandığı tarihte SHIB %5 artışla 0.00000922 dolar seviyesindeydi. Yukarı yönde 0.000010 dolar seviyesi, giriş için önemli bir engel olmaya devam ediyor. FTX kaynaklı çökmeden kısa bir süre sonra, 10 Kasım'dan bu yana SHIB bir aralıkta kaldı. Daha fazla aralık ticareti olasılığı devam ederken, 0,000010 doların üzerinde sürekli bir kırılma, bir sonraki yukarı yönlü hareketi gerektirebilir. Bu seviyenin üzerinde bir kırılma, 0,0000134 doların önünde 0,000011 dolar seviyesine doğru bir harekete yol açabilir. Bu arada günlük RSI, 50'lik nötr işarette kaldığı için bir konsolidasyon veya aralık ticareti tablosu çiziyor. Öte yandan SHIB 0.000008 dolar seviyesinde bir taban oluşturuyor ve bu da daha fazla düşüşü engelleyebilir. Kripto piyasası geri tepiyor. Kripto para birimleri, yatırımcıların Fed'in agresif parasal sıkılaştırmasına yanıt olarak tüketici fiyat endeksi, TÜFE büyümesinin yavaşladığını gösterebilecek önemli Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerine hazırlanmalarıyla salı günü yükseldi. Önümüzdeki 72 saat içinde piyasada hareket eden birkaç olay sıralandığından, Bitcoin fiyat oynaklığında bir artış görebilir. SHIB, Bitcoin ile %61 oranında önemli ölçüde ilişkili olmaya devam ediyor. Bu nedenle piyasanın hareketlerine dikkat etmek önemli olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.